Allah'ım sen bana yardım et. Senden başka sığınacağım hiç kimsem kalmadı. Onca derdimin arasında bir de bununla uğraşıyorum ya. Dikilmiş oraya bir de dik dik bakıyor. Gitmedi bir ya, gitmedi. Durdu orada öyle. Ne mutluyduk biz. Ne oldu bize böyle ablacığım? Ne bu üstümüzdeki uğursuzluk? Kimin nazarı değdi bize? Aa yetti ama. Rahat ver artık ya.
Ne oldu?
Sen miydin canım ya?
Ne oldu? Kime söyleniyordun öyle? Sesin dışarı kadar geliyor.
Levent denen adama.
Hani şu...
Evet, kaba adam. Parasıyla her şeyi satın alabileceğini zanneden bir...
Züppe olabilir mi?
züppe. Kendini beğenmiş bir züppe. Kapının önünde nöbet tutuyor.
Kim? Levent Bey mi tutuyor?
Bey deme şuna.
Tamam demem. Bırak şimdi Levent'i. Ömer'den haber var mı?
Var canım var. Bir iyi bir kötü haberim var sana. Kapıda bekleyen adam var ya, buz adam. O yine işin içine girdi.
Nasıl yani? Ne alaka?
Gel canım içeri geçelim, ben anlatacağım sana.
Tamam.
Çita.
Yani işte o arada Ömer kaçmış gitmiş.
Bu çocuk sen onu konakta bırakıp gittin diye sana kırgın Meryem. Yoksa niye kaçıp dursun ki habire? Bak kuşlar akşam yardım etmişler. Yakacak battaniye götürmüşler.
Evet ya. Çita ekmeğinin yarısını böldü Ömer'e götürdü. Gözlerimle gördüm.
Kıyamam ben onlara.
Ama işte bulamadık. Benim derdim zaten bana yetiyor. Bir de dışarıdaki Levent var. Ya insan her yerden çıkar mı? Al öldür yani.
Tamam sakin ol.
Yüreğim yanıyor Ayşe. Ömer'i bulamadığımız saatler ilerledikçe içim daralıyor. Nefes alamıyor gibi oluyorum. Ben bunlarla uğraşıyorum. Bir de dışarıdaki var.
Yani değişik bir adam. Kendine bunu görev edindi sanki. Git işine gücüne bak yani, değil mi?
Hiç. Bak, kesin o geldi. Çita, geç içeri geç. Ne oldu sana? Yoksa Ömer'i mi buldunuz?
Özet geçeceğim Meryem abla. Biz Ömer'i bulduk ama...
Ama ne Çita? Yine mi kaçtı yoksa? Omzuna ne oldu senin?
Ya Ömer Tekin'in eline alacağız diye biraz hırpalandık. Salla geç.
Tekin'in elinden mi? Of, niye buraya getirmediniz ablacığım önce?
Ya gelmek istemedi işte.
Kurtaracağız falan derken ne demek istedin? Yine mi kaçtı? Of Allah, yine sokaklarda bir başına.
Ha bir de bir ara çok korkuyorum dedi. Ben asıl bunun için geldim Meryem abla.
Neden korkuyormuş ki?
Sen onu tekrar bıraktığın yere götürürsün diye. Artık orada kalmak istemiyormuş.
Neden? Orada ona kötü mü davranmışlar yoksa?
Yok be abla, yetimhaneye vereceklermiş garibi. O yüzden kaçmış. Abla ben kaçıyorum. Beni buralarda görürlerse yalan olurum.
Tamam ablacığım, sağ ol. Bir şeye ihtiyacınız olursa söyle, tamam mı?
Meryem, belki öyle değildir. Biz sakin ol önce.
Hepsi onun yüzünden. Hepsi.
Bak ama böyle üzünce...
Yetti artık Ayşe, yetti. Ömer'siz bir dakikaya daha tahammülüm yok artık. Kardeşim sokaklarda bir başına çaresizken ben burada böyle bir şey yapmadan duramam. Ne olursa olsun bulacağım kardeşimi. Bir daha da kimseye vermeyeceğim.
Tamam, ben de seninle geliyorum o zaman.
Madem onu yetimhaneye verecektiniz, niye benden aldınız sen, niye?
Sakin.
Sakin falan olamam ben. Ben size kardeşimi yetimhaneye verin diye mi bıraktım ya?
Anlaşıldı.
Ne anladın bilmiyorum ama senin için bir kere daha tekrarlıyorum kaba herif.
Kaba herif.
Evet, kaba herif. Hatta buz adam da diyeyim istiyorsan, hangisini beğendiysen. Sen hangi hakla kardeşimi yetimhaneye bırakmayı düşünürsün?
Senin gibi birinin yanında kalacağına yetimhanede kalması çok daha iyi o çocuk için.
Sen mi karar veriyorsun buna?
Evet, ben veriyorum. Bir mahsuru mu var?
Var. O benim kardeşim. Anladın mı? Benim kardeşim. Ömer'le işiniz bitti artık. Onu aramanı istemiyorum. Sakın peşimden gelme, sakın.